Selam arkadaşlar, Part ikiye hoş geldiniz. Flowgoritm'de önceki videomuzda, yani Part birde algoritmamızı tasarlamıştık. Bu videoda ise C plus plus'ta uygulamamızın kodlarını yazacağız. Şimdi isterseniz ufaktan başlayalım ama şöyle diyelim, başlamadan önce dost sayıları tekrardan bir hatırlayalım. Dost sayıları arkadaşlar, şuradaki iki örnekten gidebilirim. iki yüz yirmi sayım var. iki yüz yirminin kendisi hariç birden başlayarak arkadaşlar pozitif bölenlerinin toplamı iki yüz seksen dörde eşit oluyor. iki yüz seksen dördün de kendisi hariç birden başlayarak pozitif bölenlerinin toplamı da iki yüz yirmiye eşit olmuş oluyor. Yani biz iki yüz yirmi ve iki yüz seksen dörde dost sayı diyoruz. Aynı şekilde bin yüz seksen dört ve bin iki yüz on var. Ben burada üç örnek verdim. Daha fazlası var arkadaşlar. Ee, buradaki üç örnek bizim için test etmemiz için yeterli olacaktır. İsterseniz şöyle başlayalım. iostream kütüphanemizi kullanacağız arkadaşlar. Sonra using namespace standart olarak belirleyelim. Sonra main fonksiyonu içerisinde çalışacağım zaten. Return zero ile de çıkış yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada ben i ve j'yi for döngüsü içerisinde tanımlıyorum zaten. Problem yok. Ama buradaki iki yüz yirminin bölenlerini ve iki yüz seksen dördün bölenlerini de sayı bir toplam ve sayı iki toplam içerisinde tutacağım. Tamam mı? O zaman şöyle diyelim. Integer tanımlamalarımızı yapalım. Sayı bir diyelim. Sayı iki diyelim. Sayı bir toplam diyelim. Sayı iki toplam diyelim arkadaşlar. Sonra kullanıcıdan bunları alalım. Birinci sayıyı giriniz diyelim arkadaşlar. Sonra bunu cinle sayı bir içerisinde tutalım. Aynı şekilde şöyle yapalım. Sayı iki için de gerçekleştirelim bunları. Sayı iki diyelim. Evet. Sonra arkadaşlar bakın şuraya kadar gerçekleştirdik. Sayı biri birinci sayıyı aldık. Sayı bir içerisine atadık. İkinci sayıyı aldık. Sayı iki içerisine atadık. Yani şuraya kadar tüm işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi şöyle bir, bir satır boşluk bırakalım. Buradaki sayı bir toplum, toplamla for döngüsünü birlikte yazacağım. Yani şöyle yapacağız. Sayı bir toplamı arkadaşlar en başta sıfır olarak belirlemek zorundayım. Sonra for döngümü oluşturmaya başlayabilirim. Bakın for döngümde integer i'yi tanımlamışım. İ nereden başlıyor? birden başlıyor arkadaşlar. Peki i nereye kadar gidecek? İ arkadaşlar bakın şuraya eşitlemek zorundayım. Sayı birin yarısına kadar gidecek. Örnek veriyorum sayı bir iki yüz yirmi ise iki yüz yirminin yarısına kadar gidecek. Şurada eşitliği aldım çünkü yarısını aldığımda yüz on mesela. yüz on da e, bölüneceği için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? E, burada küçük eşittir demem gerekiyor. Sonra arkadaşlar döngü her döndüğünde ben buradaki i değerimi birer tane arttıracağım. Bu i döngüsü güncel olarak dönerken arkadaşlar burada bir kontrol yapmamız gerekecek. Ne kontrolü? Sayı bir buradaki i değerlerine tam bölünüyor mu bölünmüyor mu? Bunun kontrolünü yapacağız. Bunun kontrolünü de modunu sıfıra eşitleyerek yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer tam bölünüyorsa buradaki if'in içerisine girdi zaten. Eğer tam bölünüyorsa buradaki sayı bir toplamı anlık olarak ne yapacağım? Güncelleyeceğim.
Artı diyeceğim. İ diyeceğim. Tamam mı? Şimdi burayı basit mantıkla anlatmak istiyorum. Bakın i birden başladı arkadaşlar. Tamam mı? İ burada eğer arkadaşlar örnek veriyorum bir oldu. bir sayı birin yarısı. Sayı birin yarısı kaçtır arkadaşlar? iki yüz yirmiyi ele alalım. iki yüz yirminin yarısı kaçtır? yüz on'dur değil mi? İ yüz ondan küçük veya eşittir. Doğru. O zaman döngüm devam ediyor. Sonra sayı birim kaçtı? iki yüz yirmi idi. iki yüz yirminin bire göre modunu aldığımda sıfır olur mu? Evet. iki yüz yirmi bire tam bölünür. O zaman i yine bu şekilde if'in içerisine girdi arkadaşlar. İ'yi burada bir olarak atadı. E, en başta sayı bir toplam sıfırdı zaten. sıfır artı bir sayı bir toplam anlık olarak şu an bizde bir. Sonra döngü başa döndü tekrardan geldi. Ama i'yi bir arttırdıktan sonra başa döndü. İ'yi bir arttırdı arkadaşlar. Şu an i güncel olarak iki. iki yüz ondan küçük mü? Evet küçük. O zaman devam et. Ne yaptı burada? Sayı birim kaçtı? iki yüz yirmi idi. İ de şu an kaç? iki arkadaşlar. iki yüz yirmi ikiye tam bölünüyor mu? Evet. Bölünüyor. Kalanı sıfır yani modu sıfır. O yüzden arkadaşlar bunun içerisine tekrardan girdi. İ burada kaç oldu? iki oldu arkadaşlar. İ iki oldu. Az önce zaten sayı bir toplamı bir olarak bırakmıştık. bir artı iki buradan üç yaptı. Aynı şekilde böyle dönmeye devam edecek arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar? Sayı birin yarısından büyük olana kadar i. Yani yüz on bir olana kadar arkadaşlar. İ burada yüz on bir olduğu an döngüden çıkılır. Yani for döngüsünden çıkar. Orayla bir işi kalmamış olur. Tamam mı? Bunun mantığı da burada bu şekildeydi. Aynısını sayı iki toplam için yapacağım arkadaşlar. Sayı iki toplamı da sıfır olarak belirledim burada. Burada da bir for döngüsü kullanacağım. Bakın integer bu sefer j kullanalım. J eşittir bir diyelim arkadaşlar. Burada da ne yapalım? J küçüktür veya eşittir olsun. Nereye? Sayı ikinin yarısına kadar. Tamam mı? Sonra buradaki j'yi de sürekli birer birer arttırarak devam edelim. Şöyle bu j'nin içerisine gireceğiz. Bakın ikinci kısma geçtim. Bu j'nin içerisine gireceğiz. Burada ne yapmışız arkadaşlar? Tekrardan bir if var burada da. Şöyle tekrardan bir if var burada da. Burada da sayı iki demişiz. Sayı ikinin arkadaşlar modunu almışız. Neye göre? J'ye göre modunu almışız. Bu değer eşi, eğer e, sıfıra eşitse arkadaşlar ne yapacağız burada? Sayı iki toplam diyeceğim. Eşittir. Neye eşittir? Sayı iki toplam artı j diyeceğim arkadaşlar. Yukarıdaki anlattığım mantıkla tamamen aynı. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tamam mı? Buradan da çıkışımızı yaptık. Şimdi iki tane for döngümü yazdım arkadaşlar. Bakın iki tane for döngümü yazdım burada. Ardından kontrolümü yapabilirim. Yani bu sayı dost sayı mıdır değil midir? Şöyle dost sayı kontrolü yapabilirim artık. Tamam mı? Dost sayı kontrolünü yapabilirim. Burada kontrolü nasıl yapacağım? Dikkatli olun. Bakın if dedim. If de sayı birin sayı ikinin toplamına eşitliğini sorgulayacağım. Eğer eşitse arkadaşlar işim orada bitmiyor. Çünkü sayı ikinin de sayı birin toplamına eşit olması gerekiyor. Çünkü mükemmel sayının e, tanımı bana bunu sağlıyor. Yani eğer bunlar birbirine eşitse ve arada da V var. Hani ikisinin de bir olması lazım mantık olarak düşündüğümüzde, mantık konusunda düşündüğümüzde buranın bir, buranın da bir olması lazım ki ben bu if içerisine gireyim. Yani doğru olarak şu doğru yoldan gitmem lazım. İkisinin de doğru olması lazım ki benim buradaki şartı sağlamam lazım. Yani buradaki doğru kısmına girmem lazım. Şimdi burada ikisi de şartı sağladığında, yani sayı bir, sayı ikinin toplamına eşit olduğunda ve sayı iki sayı birin toplamına eşit olduğunda dost sayıların tanımı bu şekilde. Buraya eşit olduğunda arkadaşlar ben çıktı olarak şunu vereceğim. Sayılarınız dosttur diyeceğim. Şöyle bir gülen yüz bırakalım. Şöyle yapalım. Ardından else diyeceğim arkadaşlar. Bakın else dedim. Burada da sayılarınız dost değildir diyelim. Tamam mı? Burada da bir üzgün surat bırakalım. Şöyle bir. Evet, şöyle yapabiliriz. Bakalım. Ee, bir eksiğimiz, bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Evet, bunları yaptık. Dost sayının kontrolünü yaptık burada. Evet, şöyle baktık. Sanırım bir eksiğimiz yok. Şöyle başlatabiliriz. Şuradaki üç tane örneğimizi bir test edelim bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan gelelim. Hı. Şöyle iki yüz yirmiyi bir deneyelim. iki yüz yirmi var arkadaşlar. Diğerini iki yüz seksen dört var. Evet, sayılarınız dosttur dedi. Şöyle devam edelim. Rastgele iki sayı girelim bu arada. üç yüz kırk beş olsun. Diğeri ne bileyim dokuz yüz elli altı olsun. Sayılarınız dost değildir dedi. Şöyle devam edelim. bin yüz seksen dört var. Değil mi? bin yüz seksen dört. Diğeri de bin iki yüz on. Aynen, sayılarınız dosttur dedi. Örneklere şuradan bakıyorum arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. iki bin altı yüz kaçmış? yirmiymiş. iki bin altı yüz yirmi, iki bin dokuz yüz yirmi dörtmüş diğeri de. Evet, sayılarınız dosttur dedi. Bir tane daha rastgele sayı çifti yazalım. Kaç olsun mesela arkadaşlar? İşte bin otuz iki olsun. Diğeri de bin altı yüz kırk üç olsun. Sayılarınız dost değildir dedi. Bu şekilde farklı sayı değerleri göstererek sayıların dost olmadığını da göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, Part iki de bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.